Merhaba arkadaşlar, Torpilli Matematik'e hoş geldiniz. Milli Eğitim'in paylaştığı bir son dakika haberi paylaşmak istiyorum sizinle. E, nitelikli okulların kontenjanları ve yüzdelik dilimleri erişime açıldı. Siz de Milli Eğitim Bakanlığı'nın sitesine girip e, T C kimlik numaranızı ve e, doğum tarihinizi yazarak bu bilgilere erişebilirsiniz. Şöyle söyleyeyim, bana gelen bir soru daha var. Hocam biz işte puanlar şöyle düştü, şöyle yükseldi, yüzdelik dilimler değişti. Arkadaşlar siz yüzdelik dilimlere bakın. Puanlardaki değişime bakmayın. Puanlar düşer de artar da. Puan önemli değil. Yüzdelik dilim önemli ve okulun yüzdelik dilimi de değişir arkadaşlar. O yüzden siz bunlara takılmayın. Yüzdelik diliminiz altı mı? İşte beşten dörtten başlayın. yedi, sekiz, dokuz seçeceğiniz okulları yazın. Tercihlerinizi ona göre yapın diyorum. Hoşça kalın.